Merhaba dostlar. Bugün 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Bizler Beykoz Otizmli Çocuklar ve Aileleri Yardımlaşma Derneği BOÇAY olarak dünyada ve ülkemizde yaşanan virüs salgını dolayısıyla bu yılki etkinliklerimizi yapamıyoruz. Bu zor günlerde normal çocuklarımızı evlerde tutmakta zorlandığımız günlerde otizmli çocuklarımızı evlerde tutmakta zorlansak da her zaman bilinçaltımızda şu düşünceyle yatmaktayız. Bana bir şey olursa çocuğum ne olur? Bu düşüncelerle hem çocuğumuzun hem kendi sağlığımızı korumak zorunda olduğumuzdan evlerde kalmamız gerektiği. İnşallah ülkemizde bu virüs belasından bir an önce kurtulacağını temenni ediyoruz. BOÇAY Derneği olarak 2 Nisan Farkındalık Günü için uzun zamandır birkaç alanda çalışmalarımız vardı. Çok heyecanlıydık. Çünkü otizmli çocuklar ve ailelerinin birlikte oynayacakları halk oyunları ekibini kurduk. İnşallah bu çalışmalarımızı bir sonraki yıl sağlıklı bir ortamda sunma imkanı buluruz. Bizlerle aynı heyecanı paylaşan ve bizlere destek sunan Beykoz Belediye Başkanımıza, Başkan Yardımcımız Sayın Manolya Demirören'e, Sosyal İdari İşler Müdürümüz Sayın Anıl Çınar ve Göknur Hanım'a, Beykoz Kent Konseyi Engelsizler Meclisi Başkanı Sayın Saniye Efe ve yönetimine, Halk Eğitim Müdürümüz Sayın Mustafa Mamur'a, derneğimizde hizmet veren öğretmenlerimiz Nezahat Koptagil, Zerrin Akdemir ve Bülent Ersel'e, derneğimiz yararına etkinlik düzenlemek isteyen Medipol Üniversitesi yönetimi ve öğretim görevlisi Sayın Selda Selimoğlu'na, Artvinler Dernek Başkanımız Sayın Mehmet Uzun'a, çalışmalarımızda bizlere imkanlarını sunan Borsa İlköğretim Okulu Müdürü ve Okul Aile Birliği Başkanı Sayın İlker Çırpıcı'ya, bu yılki etkinlikte bizlerle olacaklardı. Fox TV'de yayınlanan Mucize Doktor ekibine ve oyuncularına BOÇAY yönetimi adına teşekkür ediyor, saygılar, selamlar sunuyorum.